Nazik yöneticimizi değerli Hazirun bulmuşken son bir mağduriyeti e, söyleyeceğim.
Sayın Yılmazkaya buyurun.
Bu da benim son konuşmam olacak inşallah.
Estağfurullah, buyurun. Estağfurullah.
Şimdi biliyorsunuz yeni askerlik sisteminde lise ve denge okullarda öğrenim yaş sınırını yirmi dokuzdan yirmi ikiye düşürülmesi ve eskiden iki ay olan yoklama süresinin kaldırılması sonucu birçok gencimiz haberi olmadan yoklama kaçağı durumuna düştü. Yoklama kaçağı durumuna düşen gençlerin tecil hakkı, bedelli hakkı, üniversiteye kayıt yapma hakkı kalmadı. Bir gecede birçok genç haberi olmadan bakaya düştü. Resmi verilere göre bunlardan yüzde seksen ikisinin yirmi üç yaş ve daha büyük olduğu, lise öğrenimlerine iki bin on bir iki bin on iki iki bin on ikide başladıkları ve en gençlerin bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu oldukları ve yirmi iki yaşını doldurmalarına rağmen mezun olmadıkları görülmektedir şeklinde cevap aldık. yirmi ikinci yaş sınırını doldurmuş ve açık lise öğrenimini tamamla-, tamamlayamamış toplam üç bin iki yüz kırk üç yükümlü bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yoklama kaçağı durumuna düştü. Bir düzenleme ile gençlerin üniversiteye girme hakkı ellerinden alındı. Birçok gencimizin ailesini ve kendi hayatını idame ettirmek için çalışmak zorunda olduğu gerçeği göz önünde bulundurarak yaşanan binlerce mağduriyetin ortadan kaldırılması hususunda yeniden bir düzenleme yapması gereklilik arz etmektedir. Yoklama kaçağı durumuna düşen gençlerimizin bir defaya mahsus mevcut durumları göz önünde bulundurularak affedilmesi, üniversite sınavına girecek gençler için tecil hakkı tanınması, bedelli yapmak isteyen gençlere bedelli hakkının tanınması ve de yirmi dokuzdan yirmi ikiye düşüren yaş aralığının biraz daha gevşetilmesi gerektiğini düşünerekten ben bu konuda bir kanun teklifi hazırladım. Yani bu mağduriyeti de değerli Hazirun buradayken söylemek zorunda, e, ihtiyacında bulundum. Teşekkür ederim.